Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün bilimin en gizemli ve heyecan verici konularından birine dalacağız: zaman yolculuğu ve boyut kapıları. Bu video boyunca zamanın doğası, boyutların varlığı ve bunlarla ilgili teoriler hakkında bilgiler vereceğiz. Hazırsanız yolculuğumuza başlayalım. Zaman yolculuğu, insanların veya nesnelerin zamanın farklı noktalarına hareket etmesini ifade eder. Bilim kurgu filmlerinde sıklıkla gördüğümüz bu kavram, gerçekte fizik kuralları açısından ilginç tartışmalara yol açar. Zamanın tek yönlü bir akışa sahip olduğunu düşünsek de, bazı bilim insanları bu olasılığı araştırmaya devam ediyor. Zaman yolculuğunun bilimsel temellerinden biri Albert Einstein'ın görelilik teorisidir. Einstein'a göre zaman, uzayla birlikte bir bütün olarak incelenmelidir. Bu teori, yüksek hızlarda hareket eden cisimlerin zamanın daha yavaş geçtiğini gösterir. Yani bir uzay gemisinde ışık hızına yakın bir hızda seyahat eden bir astronot, dünyada geçen zamandan daha az zaman geçirebilir. Dolayısıyla bu, teorik olarak bir tür zaman yolculuğu olarak kabul edilebilir. Kara delikler ve zaman bükme. Bir diğer ilginç konu ise kara deliklerdir. Kara delikler müthiş bir çekim gücüne sahip olan kozmik varlıklardır ve etraflarındaki zaman akışını çarpıtarak ilginç olaylara sebep olabilir. Bilim insanları, kara deliklerin içindeki bazı koşullar altında zamanın bükülebileceğini ve farklı zaman dilimlerine geçiş yapılabileceğini öne sürmektedir. Ancak bu teoriler hala spekülasyon aşamasındadır. Boyut kapıları nedir? Boyut kapıları veya dilimleme kavramı, farklı boyutlar veya evrenler arasında geçiş yapabilmeyi ifade eder. Örneğin string teorisi ve çoklu evrenler teorisi bu konuları ele almaktadır. String teorisi, evrenin temel yapı taşlarının birer ip olduğunu ve bu iplerin farklı frekanslarda titreşerek farklı boyutlar oluşturduğunu öne sürer. Eğer bu teoriler doğruysa boyut kapıları gerçekte var olabilir. Bilim kurgu ve gerçeklik. Zaman yolculuğu ve boyut kapıları fikri bilim kurgu eserlerinde sıkça işlenmekte. Zaman Yolcusunun Eşi, Yıldız Trek gibi filmler bu kavramları izleyiciye sunuyor. Ancak bunun gerçek hayata nasıl yansıyacağı henüz belirsiz. Bilim insanları hala zaman ve uzayın doğasını anlamaya çalışıyor. Zaman yolculuğu ve boyut kapıları hem bilim insanlarının hem de halkın ilgi duyduğu kavramlar. Gelecekte bu konularla ilgili daha fazla keşif yapıldıkça gerçeklikle bilim kurgunun kesiştiği noktalar daha da ilginç hale gelebilir. Belki bir gün zaman yolculuğu yapabilme imkanını buluruz.
Eğer bu konular hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz yorumlar bölümünde belirtin. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.